Herkese merhaba arkadaşlar. Çok kısa iki tane duyurum olacak. Duyuruyu dinlemek istemeyenler, direkt videoya geçmek isteyenler ekranda yazılı olan dakikayı ilerletip videoya geçebilirler arkadaşlar. İlk önce Discord sunucusu ben açamıyorum. Uğraşmak da istemiyorum. Discord sunucusu açabilenler açıklamada vereceğim Instagram adresine yazıp benle iletişime geçebilirler. Zula içinden Zula Pas ya da Zula altını gibi istediği hediyeye atabilirim. İkinci duyurumuz ise arkadaşlar, Zula'da özel teklif geldi biliyorsunuz. Pazartesi gününe özel bir tane video yapmayı planlıyorum. Eğer katılım olursa yapacağım şayet. Özel teklifi alıp bir takipçimizin hesabını dizmeyi planlıyorum. Ama bu katılıma bağlı. Fazla katılım olmazsa abone olup like atmazsanız yorumlara da katıldım yazıp nickinizi bırakmanız lazım. Hak geçmesin. İnternet üzerinden Instagram adresimi vereceğim zaten açıklama kısmına. Instagram'ıma girip yine de katıldım diye bana yazarsanız güzel olur. Belki göremeyebilirim sizi, çekilişe katamayabilirim, adınızı not alamayabilirim. O yüzden hem yorumlara yazıp hem de Instagram'dan bana ulaşırsanız güzel olur. İyi seyirler, videoya geçelim.
Peribos, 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 Peribos.